Hallederiz dedin ama nasıl halledeceğiz Allah aşkına ya? Ya Pepe'nin kapalı alan korkusu varmış. Halledemeyiz. Al benden de o kadar. Şakir doğru söylüyor. Nasıl halledeceğiz Canan? Ben ona telkinlerde bulunacağım. Hadi gel Pepeciğim. Şöyle ben yanındayım senin. Hadi gel. Ya yine de korkuyorum Canan. Of. Canancığım, Pepe girer girmez makineye basacağım. Tamam Mirket. Birazcık zorlanacağım ama ikna edeceğim. Ay yok yok, ben buraya giremem ki ya. Hadi bir adım daha at. Bir adım daha. Hadi bakalım. Atayım bari. Basıyorum düğmeye. Arkadaşlar basıyorum düğmeye ve bastım. Aa Pepe ne yaptın? Aa özür dilerim Canan. <gasps> Canan klonlanıyor. Ya Pepe ne yaptın Allah aşkına ya? Neden çektin Canan'ı makineye? Aa! Nasıl yani? Bu nasıl olur? Hii, Canan'dan iki tane oluştu. Ben daha akıllıyım. <laughs> Hayır ben akıllıyım. Sen benden akıllı olamazsın bir kere. altı çarpı altı kaç eder? otuz altı. altı çarpı yedi kaç eder? kırk iki. İnanmıyorum. İki tane Canan, iki tane akıllı kız. Ya ben bitiyle baş edemiyordum. İki tanesiyle nasıl baş edeceğim şimdi? Ay çok özür dilerim arkadaşlar. Ya Mirket, beni ne zaman eski halime çevireceksin? Evet evet. Ne zaman eski halime döneceğim ben? Sen değil ben. Hayır ben. Ben. Ya tamam tamam. Bir gün sonra eski haline döneceksin. Yani tek bir Canan haline geleceksin. Cananlar. Ee, şey yani Canan. O zaman eve gidiyorum ben. Ders çalışmam gerekiyor. Asıl ben ders çalışacağım. Ağlamak istiyorum Mirket. Nasıl böyle bir hata yaptık biz? Bilmiyorum Şakir, bilmiyorum. Neyse bir gün sabredin. Sonrasında eski haline dönecek zaten. Yani tek bir Canan haline. Arkadaşlar benim eve gitmem gerekiyor. Hoşça kalın. Ya çok özür dilerim Şakir. Yok yok senin bir suçun yok Pepe. En baştan bizim hatamızdı. Böyle klonlama işlerine falan girmemeliydik hiç. Yani baksana Canan iki kişi oldu. Bakın şimdi Cananlar, birinizden birinizi saklamamız gerekiyor. Ya annemler sizi görürse bizi mahvederler. Sen saklan, ben saklanmam. Şakir hayır, o saklansın. Ya o benim klonlanmış halim. Ya bana inan lütfen Şakir. Ben gerçek Canan'ım. Hayır Şakir, ben gerçek Canan'ım. Ay, İmdat! Hı. Asıl sana hı.
Hmm, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört. Aa, Canan'da bir tuhaflık var sanki, değil mi Şakir? Ee, bilmem ne gibi tuhaflık anne. Ya ne bileyim, bizimle hiç konuşmuyor falan. Böyle kendi halinde sürekli hoplayıp zıplıyor. Evet evet, kesin bir tuhaflık var. Canan, ne oldu kızım sana? Bir şey olduğu yok babacığım. Ne olmuş ki bana? Allah Allah. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ay Mirket değişikliklerin olabileceğini söylemişti Canan da. Çıktı ortaya işte. Ya bizimkiler inşallah anlamaz. Ya Remzi, senin şu korsan iyi olan arkadaşına ne oldu? Ya beraber altın aramıştınız ya hani. Ay sorma sorma Kadriye. Korsanlar diyarında kalmaya karar verdi. Yani altınların yarısını da alınca kendime bir hayat kurarım diye düşündü. Ama bence kötü korsanlar onun peşini bırakmazlar. Aa, bu ses nereden geliyor? Aa, Canan içeride değil miydi? Bu da kim? Ben gerçek Canan. İçerideki klonlanmış Canan. Ee, şey baba, birisi bize burada ne olduğunu anlatsın.
Kurtarın beni!
Necati'nin sesi bu. Necati abi hemen söyle. iki çarpı iki kaç eder? Necati abi, iki çarpı iki kaç eder dedim.
Ya bilmiyorum Canan.
Peki üç çarpı üç kaç eder? Hemen söyle. Bir dakikan var.
Ya iki çarpı iki bilmiyorum. Üç çarpı üçü nereden bileyim ya?
Ya ne oluyor burada? Birisi bize burada ne olduğunu anlatsın lütfen. Yoksa kafayı yiyeceğim. Necati abi, yedi çarpı yedi kaç eder peki? Söyle bakalım hadi.
Aa!